Bel ağrısı toplumda çok sık görülen ve en fazla iş gücü kaybına neden olan bir hastalık durumudur. Bel ağrılarının büyük bir çoğunluğu bölgesel mekanik bir bozukluktan kaynaklanmaktadır. Mekanik bel ağrısı fiziksel aktiviteyle uyarılır ve istirahatle hafifler. Mekanik olmayan bel ağrıları ise istirahatle artan, fiziksel aktiviteyle azalan özelliktedir. Nedeni belirlemek kolay olmamakla birlikte yaşam koşulları, vücut mekaniklerinin yanlış kullanımı, tekrarlamalı hareketler, fiziksel kondisyonun iyi olmaması gibi bazı faktörlerin bel ağrısı oluşumunda rol oynadıkları gösterilmiştir. Bel ağrısı nedenlerini kısaca başlıklar halinde söylememiz gerekirse yaygın olan hastalıkları akut, kronik, bel zorlanması, disk herniyasyonu, miyofasyal ağrı sendromları yani kas yumuşak doku romatizmaları, fibromiyalji dediğimiz yumuşak doku romatizması, dejeneratif eklem hastalıkları, osteoartroz dediğimiz, spondiloz dediğimiz, ayrıca faset eklem hastalığı, bel kayması dediğimiz dejeneratif disk hastalıkları, ayrıca travmatik olabilir, kırıklar, çıkıklar, zorlanma olabilir, bel bölgesinde, sakroiliak bölgede konjenital ve genetik hastalıklar olabilir, belde eğrilik, postür bozuklama, skolyoz, inflamatuar hastalıklar, ankilozan spondilit, piyojenik vertebral spondilit gibi, intervertebral disk enfeksiyonu gibi, ayrıca metabolik nedenler olabilir, osteoporoz veya başka Paget hastalığı gibi başka hastalıklar olabilir, bel ağrısı yapan, neoplastik, benign ya da malin kanser türleri olabilir.